E Y T açıklamasının ardından vatandaşlar birçok ildeki S G K binaları önünde uzun kuyruklar oluşturdu. Yaşanan yoğunluk nedeniyle S G K merkezleri cumartesi günü de açık tutulacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili düzenlemenin detaylarını açıkladı. Açıklamanın ardından çok sayıda vatandaş S G K müdürlüklerine akın etti. Kurum binaları emeklilik dilekçesi vermek, askerlik ve doğum borçlanmasını ödemek ve prim birleştirmek için gelenlerin yanında soru sormak isteyenlerle de doldu. Bugün de S G K merkezleri önünde kuyruk sabahın erken saatlerinde başladı. Yaşanan yoğunluk üzerine S G K'dan açıklama geldi. Yapılan açıklamada başvuruların yoğunluğu göz önünde bulundurularak sosyal güvenlik merkezlerinin cumartesi günü de açık tutulacağı belirtildi. S G K merkezleri saat sıfır dokuz on iki ve on üç on yedi saatleri arasında hizmet verecek. Memurlara en çok da emekli olabiliyor muyum, hakkım var mı sorusu soruldu. Merak edilen diğer soru ise borçlanmalarla emekli olabilme durumuydu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.